Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Niyetli misin? Tek başına mı yaparsın sahuru, iftarı, otel odasında?
Fatih, yine aynı türküyü çığıracaksan kardeşim.
Bin kere söyledim. Oğlum ne olacak böyle ya?
Ben de sana bin kere söyledim Fatih de anlamak istemiyorsun işte.
La belki anlayacak bir şey yoktur da ondan anlamayırımdır.
Fatih, ne olursun uzatma da.
Ben uzatıyorum. Afişleri gördün mü?
He ya gördüm. Gördüm de hiçbir şey anlamadım. Nedir onlar?
Uzun mesele. Nefes yengem bir radyo programına çıktı bu kadın hakları için falan. Çarşı çok pis karışacak anlayacağın. Benim anladığım o. Evde de huzur kalmayacak.
Evde huzur var mıydı ki?
Haksızlık ediyorsun Murat.
Ya Fatih, döndün dolaştın yine aynı yere geldin ha.
İkizim. Bak ben sana hala ikizim diyorum. Ama sen ikizini yarım bırak.
Nereye la?
Kumluğa işte. Oradan da okula çocukları almaya giderim. Yani senin deyiminle önüme konana razı olmaya. En azından benim önüme konan yemek, kanım bildiğim, canım dediğim, abilerimle beraber ter akıttığım yemek. Senin gibi el alemin önüme attığı kemik değil. Peki sen nereye? Neyse sormadım say. Eyvallah.
Murat Bey.
Evet, sen de Suat mısın?
Evet Murat Bey.
Araca yüklediniz mi malları?
Evet Murat Bey.
Güzel güzel, çıkarız şimdi. Alo Genco Bey, biz malları yükledik araca, çıkmaya hazırız.
İyi yolculuklar Murat. Göster kendini.
Hiç şüpheniz olmasın. Aracın belgelerinde bir sıkıntı yok değil mi?
Yok Murat Bey.
İn aşağıya in. İn. İn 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 in. In. Aç ayaklarını.
Ne oluyor ya?
Allah Allah!
Geç şöyle. Geç.
Geç, konuşma. Aç kapıyı, aç. Aç bakayım. Aç.